Evet arkadaşlar, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir base raid yapacağız. Bir önceki videonun devam niteliğinde. Şimdi bir base daha arıyoruz. Scorpion taraflarına geldik. Evet. Nice. Tahmin ettiğim gibi. Yalnız sunucunun her yerinde araç var. Niye böyle? Her yerde araba var. Her yerde. Buraya girmişler galiba ama. Burası bir seks olmuş yani. Anlamadım ama. İnan bilmiyorum. Bura niye böyle olmuş kardeşim? Keşke şunun üstüne ineydik ya. Neyse, dert değil. Dert değil roleplay. Dert değil roleplay. Şöyle birkaç tane de S S patlatalım arkadaşlar. Şöyle. Heh. Nice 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 nice. Şöyle pıtık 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 koyduk böyle bombayı. Abi. İnmeye korkuyorum. Bu tarz base'ler bizi korkutuyor. Bay yedi x yedi x'imizi çakalım çünkü şurada taret var sandım. Oh my god. Hey taret kardeş, ne yapıyorsun? Oğlum bir durun lan. Siz kendinizi manyak ettiniz ya. Bir durun lan. Vallahi siz kendinizi manyak ettiniz lan. Amına koyayım. O ne kardeşim ya? Ayin mi yaptırıyorsunuz? Bu ne lan? Oğlum Süleyman Çakır'ın şeyine mi, kumarhanesine mi geldik? O ne? Şemsiye mi koymuş herif tarete? O ne oğlum? Vallahi şemsiye koymuş manyak herif. Şemsiye. Oğlum şemsiye koyuluyor mu tarete? Koyulunca öyle tutuyor mu taret? Vay amına koyayım. Bir yaşıma daha girdim. Vallahi bir yaşıma daha girdim. Kiye yazmışlar buraya.
Evet, temele geldik. Bu base temel olabilir. Tabii yükseltisi var mı yok mu göremedim lakin. Evet, işsiz gibi buralara her yere yazmışlar böyle yazı. Üst katı bir yaralı mı abi? Bizi sikecek bu. Ya arkadaş. Nefret ediyorum tek başıma taretli base raidlemekten ya. Bu oyunun taretleri insan değil aga. O bu tek atar biliyor musunuz bu arada? Çok riskli. Yani o Desert Falcon çok O P oluyor taretlerde. Bildiğiniz tekliyor baba. Baksana şuna amına. Vurulmuyor ki. Vay on beş on. Kardeşim yerimiz yok ama şöyle bir yer açalım sana. Ee, şu mermileri birleştirirsem bayağı bir yer açılacak. Bak mesela yara yemiştik. Son anda hayatta kaldık yani. Oğlum enayi gibi patlatıyoruz bunları da, bunların içinden de. Dragon mu koymuş onu? Naykore miydi o? Sesi bir böyle bir anlayamadım sesini. Naykore koymuş. Oh. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum amına? Satılmıyor.
Bunu seed'e mi dönüştüreceğiz? Allah Allah. Ne yapacağız ki bunu? Aha. E satamazsın ya amına koyayım. Biz bir şeyler yaptık ama. Biz anlamadan etmeden bir şeyler yaptık ama. Bilmiyorum abiciğim. Bilmiyorum abim. Ben bilmiyorum abim. Biz, biz boş ver abi. Sen, sen raiding'i at çık git ya. Vallahi. Emre abi. Yalnız hırsına geçtik ha. Amına koyayım bu ne? Abim siz bir gidin. İnvanterde zaten yer yok. Evet abim siz bir gidin abim. Aynen abi. Tamam abim gidin siz. Çık. Çık kardeşim. Çık buradan. Çık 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 siktir git. Siktir git. Şöyle at bunları kardeşim. Şunları böyle alalım. Böyle. Böyle. Böyle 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 yaptık. Bu bunu böyle koyduk. Bunu böyle aldık. Bunu böyle attık. Bunu böyle aldık. Bunları böyle hop böyle gitti. Şöyle C dörtlerimizi dayadık, aldık. Dayadık, döşedik. Yalnız çoğu malzeme kalacak. Volt. Volt. Small. Bu nasıl small lan? Bu nasıl small oğlum? Koyduk. Vay amına small'a bak. Silinecek yalnız eşyalar. Evet siliniyor arkadaşlar. G G. Yani çok riskli bu arada bu. Server'da raid atmak da riskli. Baksana oğlum yarısı gitti lan itemlerin. Abo! Hey! Vallahi yarısından çoğu G G oldu itemlerin bu arada. G G. Şu modlu matamarezleri. Neyse yeter bu kadar. Şunu kapatalım. Şimdi alt kata ineceğiz arkadaşlar. Alt katı da bir güpleteceğiz.
Bu kadar C dört buraya açar diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, açılan duvarlar mevcut. Lakin içlerinden bir şeyler çıkmadı. Evet, boş buralar. Şimdi şöyle bir şey de yapalım. Böyle alta da bakalım. Şu tarafa doğru daha da yükseliyor. Mesela bunlar kamufle için mi konmuş buraya bilmiyoruz ki. Bakalım böyle buraya. Sanmıyorum, daha zaten yukarıda her şeyi aldık ama şansımızı tabii ki deneyelim arkadaşlar. Evet, daha bir şey çıkmadı. Bir son kez bakınalım şu base'e. Burası nereye gidiyor mesela? Bir açalım ya. Zaten ebesinin şeyi kadar malzeme çıktı. Bir orayı da açalım. Ne çıkacak merak ettim. Evet, girişe geldik arkadaşlar zaten. Şunun arkası direkt şey olması lazım. Hmm, bunların arkası da var. O zaman ben şuraya bir roket sallayayım baba. Burayı da bir açalım. Rav'ımız kalmamış, o yüzden rav'lı bir şey yapamıyorum. Bu ne lan? Bir tane adaptif yok mu? Ya olabilir, bir tane sandık atmış olabilirler buraya. Onun içinde full C dört doludur. Yani olabilir çünkü biz de yapıyoruz. Lakin shoplu sunucu adamlar oraya attıysa kim bilir Vault'unda neler vardır. Neyse biz kıralım, belki atılmıştır buraya bir şeyler diyerekten arkadaşlar. Şöyle bir tane daha sallayalım buraya da. Şöyle. Evet, son bir tane kaldı. O da diğer taraf zaten. Kırmaya gerek yok.
Bakalım şuna ne çıkacak. Hiçbir şey çıkmadı. Okey. Evet, bu videolukta bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.